Tebrikler efendim.
Teşekkürler Pertev.
Oo, bana tebrik yok mu? Seni dünyanın en mutlu erkeği yapan kadın benim.
Tebrikler Melek.
Bu valiz de neyin nesi? Yoksa bohçanı hazırladım da seni kaçırmamı mı bekliyorsun? Ya nasılsa evlenmeye karar verdik. Bu işi uzatmadan hemen gerdek.
Affedersin ama beni bunca zaman beklettikten sonra bugün havandasın diye hemen senin kollarına atılacağımı falan mı sandın? Sarıl bana.
Aa, yine de bunun ne olduğunu anlayamadım. Ha. Balayı için şimdiden valizini hazırladın öyle mi?
Ömer, sen beni hiç tanıyamamışsın. Bir ay sürecek bir yat gezisi için bu küçücük valiz yeter mi bana?
Çok bile.
Seni hızır seni. Keşke kalabilseydim ama anneme gitmem lazım.
Ne?
Aa, bizim ailede adettir. Düğünden 24 saat önce damat gelinlik göremez.
Hayatım, ev bomboş, sadece ikimize ait.
<laughs> Ay yok yok olmaz. <laughs> Tatlım. Ha? 24 saat.
Ne?
Alarmı kurmuştum. Sadece 2 dakikamız var.
2 dakika bana yeter.
Öyle mi?
Seni tam 2 senedir bekliyorum.
Ay.
Gitme vakti. Hemen buradan çıkmalısın Melek.
Ama anne 2 dakikamız daha var.
Hayatım, bir dişiyi 2 dakikada mutlu edecek bir tek erkek tanıyorum. O da Şermin teyzenin kedisi Muzaffer.